Cumhuriyet, milletimizin varoluş sebebi ve Atatürk her an bizimle, her alanda, her işte, her başarıda, her emek, Cumhuriyete atılan bir imzadır. Atatürk, biz emek verenlerin yanında. Doğayı korumak, Cumhuriyeti korumaktır. Atatürk, yeşeren her fidanda bizimle. Şefkat, Cumhuriyet'in ruhunda vardır. Atatürk, hayvanlara gösterilen her ilgide bizimle. Bilgi, Cumhuriyet'in temelidir. Atatürk her kitap sayfasında geleceğe ışık tutar. Gençlik, Cumhuriyet'in geleceğidir. Atatürk her sporcunun rehberi, her gencin ilham kaynağıdır. Atatürk çocukların gülüşlerinde, gençlerin hayallerinde, Cumhuriyet'in her köşesinde yaşıyor. Atatürk her daim yanımızda, her daim kalbimizde. Bizler senin ideallerinle yükseliyor ve her adımda senin izinden yürüyoruz. Çünkü Cumhuriyet bu milletin varoluş sebebi. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ali Boltaç, Tarsus Belediye Başkanı.